Hasta ya da yaralı olduğunu düşündüğümüz bir kişiye olay yerinde güvenli bir müdahale ortamı sağladıktan sonra yapılacak ilk yardım müdahalesine karar vermek için birinci değerlendirmenin yapılması çok önemlidir. Birinci değerlendirme nasıl yapılır? Gelin hep birlikte öğrenelim.
İlk yardımcı kendisinin ve hasta yaralının güvenliğinden emin olur. Hasta yaralının omuzlarına hafifçe dokunup iyi misiniz diye sorularak bilinci kontrol edilir. Eğer bilinci yoksa çevreden yüksek sesle yardım çağrılır, yüz on iki aratılır ve O E D şok cihazı istenir. Hasta yaralı sert bir zemin üzerine yatırılır. Hasta yaralının yanına diz çökülür, kravat, kemer ve yakası açılır. Ağız içi kontrol edilerek hava yolu tıkanıklığına neden olan cisim varsa çıkarılır. Hava yolunu açmak için bir el hasta yaralının alnına, diğer elin parmak uçları çenesinin altına yerleştirilir. Çene kemiğinin uzun kenarı yere dik gelecek şekilde baş geriye doğru eğilir. Baş geri, çene yukarı pozisyonu verilir. Hasta yaralının solunum yapıp yapmadığı bak, dinle, hisset yöntemiyle on saniye süreyle kontrol edilir. Göğüs kafesinin solunum hareketleri gözlenir ve elle hissedilmeye çalışılır. Yüz hasta yaralının ağzına yaklaştırılarak solunum dinlenir ve soluk yanakta hissedilmeye çalışılır. Hasta yaralı soluk alıp veriyorsa nabzı değerlendirilir, kurtarma pozisyonu verilir.
Bu konuyla ilgili daha detaylı bilgiye web sitemizden ulaşabilirsiniz. Unutmayın, ilk yardım hayat kurtarır.